Ellerim Bana Göz Oldu etkinliği için karşılıklı olarak iki kişi çalışır. Her bir kişi bu etkinliğin deneyimini yapması gerekiyor. Bunun için karşılıklı olarak yer değişerek oynanacak. Bir kişi gözünü kapatır. Gözü açık olan kişi ellerini bir forma sokar. Gözü kapalı olan kişi elin hangi formda olduğunu, hangi şekilde olduğunu elleriyle dokunarak hisseder ve kendi gözleri kapalı iken o elin şeklini oluşturmaya çalışır. Ve gözünü açarak aynı şekli oluşup oluşmadığı kontrol edilir. Aynı etkinliği diğer eş gözünü kapayarak yapar. Şimdi bunu uygulamalı olarak yapalım. Ayşe Betül, bana yardımcı olur musun? Şimdi Ayşe Betül, gözünü kapar mısın? Ben elimi belli bir şekle sokacağım. Sen gözün kapalıyken ellerinle hangi şekle soktuğumu, hangi forma soktuğumu anlayacaksın. Şimdi çok basit bir etkinlik yapıyorum. Şimdi dokunarak öğrenebilirsin. Evet, aç. Doğru mu?
Evet.
Evet, doğru. Şimdi ben kapıyorum gözümü. Ayşe Betül yapıyor.
Yapabilirsin.
Bütün ellerinin şekline dikkat ediyorum ki yanlış yapmayayım. Azıcık bir şeye dikkat etmemişim. Bu kadar. Evet. İnsanlar ağırlıklı olarak görme duyusunu kullanır. Ama duyu, diğer duyularımızın da gelişmesi için farklı etkinlikler yapmalıyız. Bu etkinlik bizim dokunma duyumuzun gelişimine fayda sağlamaktadır. Dikkat gelişimimizi sağlamaktadır. Bugünkü etkinliğimiz de sona erdi. Hoşça kalın.